Я готов и что я каждую секунду могу играть.
Roman için bir soru. Siz Rusya milli takımı oyuncususunuz. Ee, Yarınki maçı Rusya milli takımı açısından değerlendiriyor musunuz şans olarak? Ee, Roman
Çalıştırdınız. Ee, ve şu anki dönemde de biliyorsunuz Rusya Premier Ligi ara verdi ve iki aydan beri de futbol oynamıyorlar. Sizce siz bunu bilen birisi olarak bu Krasnodar için veya
Will train and that he becomes fitter and fitter. And that's the reason that he is in, uh, in Turkey.
Şu anda Robin'in burada bizle olmamasının sebebi antrenman yapacak olması. Daha ve daha fazla fit olacak bu antrenmanların sonucunda. Bu sebeple Türkiye'de. Your opinion about the game in Russia?
Что я думаю о игре? Да, мы, мы прошли группу, мы очень довольны. Сейчас будем завтра играть с Краснодаром. Я пару игроков знаю со сборной, у них, у них очень хорошая команда, мы их просматривали. И мы знаем, как они, как они хотят играть, как они играют. И самое важное будет завтра найти середину из атаки и, и из обороны, потому что сейчас только две игры, и так что надо хороший результат с собой брать домой.
Ee, ilk önce şunu belirtmek istiyoruz. Biz çok zorlu bir gruptan çıkmayı başarabildik. Krasnodar iyi bir takım. Birkaç e, oyuncu milli takımdan tanıyorum. İyi bir futbol oynayan bir takım. Yarınki maçta bizim esas hedefimiz e, hücum ile defans arasında bir e, denge sağlamaktır. Çünkü ikili bir mücadeledir ve yarınki maçın sonucu çok önemlidir.